Bilhassa 10 Muharrem'de Aşure günü, yani oruç tutmanın en faziletli olduğu bir gündür. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, Yahudiler dediler ki, bugün biz de oruç tutarız. Bugün Musa'nın Firavun'un şerrinden kurtulduğu gündür dediler. Efendimiz buyurdu ki o zaman biz Musa'yı daha yakınız, biz 9-10 tutalım. Bu da çok cali bir dikkat bir hadis. Demek ki benzememek ki. Nerede benzeme? İbadette bile benzememek. Değil başka hususlarda kıl, kıyafet vesaire, adetler vesaire, ibadette bile benzememek. Onun için efendim buyur, biz o zaman 9-10 tutalım buyurdu. Ya da 10-11 tutalım. Bu da çok mühim. Fatiha'da hep o kadar bir aleyhim ve Bir İslam karakter, İslam şahsiyetine her şeyde temsil edecek bir Müslüman. Ramazan orucu farz olduktan sonra bu 10 Muharrem orucu da sünnet seneyi olarak kaldı ve devam ediyor.